Neymar! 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 Neymar muhteşem!
Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Krampon kazanmak ister misiniz? Şu anda görmüş olduğunuz Krampon'a sahip olmak için tek yapmanız gereken açıklama kısmına gidip oradan ikinci kanalımıza abone olmak. Ondan sonra arkanıza yaslanıyorsunuz ve çekilişin açıklanmasını bekliyorsunuz. Hiçbir şeye karışmıyorsunuz dostlarım. Evinize kadar gönderiyorum. Hiçbir şekilde para ödemiyorsunuz. Lütfen katılmadan geçmeyin. Dostlarım bugün ne var? Başlıkta görüyorsunuz zaten. Dünyanın en yaşlı futbolcusunu göstereceğim sizlere. Tamı tamına 54 yaşında ve hala futbol oynuyor. Nasıl oynuyor diyorsunuz? Birazdan göstereceğim ama sizlerden ricam emeğe saygı olarak video like alırsam gerçekten harika olur. Uzatmak istemiyorum. Hadi geçelim bakalım bu amcamız neyin nesiymiş. Dostlarım tekrardan hoş geldiniz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz amcamızın ismi Miura. Japonya'da birincilik ekiplerinden Yokohama mı öyle bir kulüpte oynuyor. Tamı tamına 54 yaşında. Hala aktif olarak futbol oynuyor. Şimdi diyorsunuz ki bu adam nasıl futbol oynuyor dostlarım? Kendisinin bir açıklaması var. Vücudunu sanki 18 yaşında bir insanmış gibi hissediyormuş. Tabii ki de kontrole çıkıyormuş 3 günde bir ama adam aktif olarak futbol oynuyor. Ve adam futbolu bırakmıyor. İşin tuhaf tarafı ise hani demiyorlar ki sen 54 yaşındasın futbol oynayamazsın artık kulüpte yer bulamazsın demiyorlar. Japonya kulüpleri bu adamı Japon futbolunun yaşayan efsanesi olarak adlandırılıyor ve bu adama sürekli süre veriyorlar, para veriyorlar, kulübe alıyorlar. Gerçekten çok tuhaf. Adam 54 yaşında. Hani 54 yaşında profesyonel olarak futbol oynaması gerçekten tuhaf. Bu amcamızın lakabı King Kazu. Yani değişik bir amcamız. Santrofor oynuyor. Tamam eskisi kadar süre alamıyor ama hala maçlara çıkıyor. Hani bu yaşta normalde kolesterol falan çıkması gerekirken bu amcamız takır takır oynuyor. Hani benim anlamadığım ya bu adam böyle gençlik iksirini falan bulmuş ya da bildiğiniz bu adam bir Terminator falan yani 54 yaşında nasıl futbol oynuyorsun la? Harbiden çok tuhaf. Biz 54 yaşına gelsek bırak koşmayı, futbol oynamayı, merdiven çıksak şükrederiz ama adam 54 yaşında hala diri ve futbol oynuyor. Gerçekten tuhaf. Acaba kendi kendime diyorum Ronaldo bu rekorda geçmeye çalışır mı? Olabilir. Ronaldo bu. Bu amcamızın rekorunda geçmeye çalışır. İşin tuhaf tarafı herkes bazen korkuyor. Bu amcamız yaşından dolayı ister istemez. Acaba sahada mı kalır diye ama amcamızın umrunda değil. Çıkıyor takır takır topunu oynuyor. Yani dostlarım sizce bu amcamızın sonu ne olur? Hani daha önce böyle bir şey gördünüz mü? Dünyanın herhangi bir yerinde. Şu anda Guinness Rekorlar <laughs> kitabında 54 yaşında futbol oynadığı için Rekorlar kitabına giriyor ve gerçekten tuhaf. Yani anlam veremiyorum. Eski zaten hareketlerini görüyorsunuz. Efsane almasının olayı da bu zaten.
Yani Japonya milli takımında 89 maça çıkmış, 60'a yakın golü var. Gerçekten çok başarılı. Japonların fazla futbola önem vermediğini duyarsak bu amcamız zamanında çok futbola önem vermiş ve Japon futbolunu buraya kadar çıkaranlardan biri. Tabi Nagatomo da var. O ayrı bir konu. Bir de şey vardı. Kimdi o? Söyleyemedim. Kimdi la o? Bak dilimin ucunda ya. Nakata. Nakata da Japon futbolunda önemli yerleri vardır. Ya bu amcamız Japon futbolunun gelişiminde çok büyük rol oynamış bir insan. Bu yüzden Japonlar buna saygı duyuyor ve adam belki 70 yaşına gelsin bu adama hala forma şansı verirler. Ama işin tuhaf tarafı amcamız demiyor ki ulan ben sahada kalırım. Şöyle olur böyle olur demiyor. Takır takır çıkıyor, topunu oynuyor. İşte bazen futbol aşkı sağlığınızın biri önüne geçiyor dostlar. Bu da böyle bir şey. Futbol aşkı budur. Adam 54 yaşında torun sevmesi gerekirken saçları ağarmış, başları ağarmış ama maçına çıkıyor, takır takır oynuyor. Vallahi amcamızı tebrik ediyorum. Ama bence çok da iyi bir şey değil dostlarım bu. Çünkü yaşınızdan dolayı her sporda olduğu gibi futbolda da bir yaş vardır. Özellikle futbolun yaşı erkendir ki bunun daha önce örneklerini görmüştür futbol tarihinde insanlar. Sahada kalan insanlar çok olmuştur. Bu yüzden bence futbolun da doğru zamanda bırakılmasını ben kendim için uygun görüyorum. Yani ben öyle düşünüyorum. Farklı düşünen insanlara saygı duyuyorum. Bu amcamıza da çok büyük saygı duyuyorum. 54 yaşında bu şekilde futbol oynamak her baba yiğidin harcı değildir. Hakikaten amcaya buradan yüreklerimi iletiyorum. Adamsın amca diyorum. Çıkar diyorum, gölgesinde diyorum, su içelim diyorum. O derece yani. 54 yaşında tam bir makina, tam bir terminatör. Ulan adamı ne övdüm ya. Biraz da bu amcamızın skillslerine bakalım dostlarım. Yani skills derken yetenekten bahsediyorum, küfür ettim falan demeyin. Sonuçta biz İngilizce bilen insanlarız yani, biliyorsunuz. Amcamız yani dayımız zamanında şutları çok güzelmiş. Hareketliymiş gördüğünüz gibi. Etrafına dönmeler olsun, topu saklaması olsun, gerçekten tam bir santrofor. Bitiriciliği top class. Bu arada dostlarım hani söylemeden geçmeyeyim sonra demeyin bana işte videoyu çalmışsın falan filan, öyle bir şey yok. Bu kanal benim arkadaşım, yıllardır bu işi yapıyoruz. Kendisinde bilgisi var, bilginiz olsun. Kimsenin videosunu çalmıyoruz yani. Zaten bunlar ortak içerik. Çok da güzel bir FIFA golü atmış. Şimdi dostlar diyeceksin ki FIFA golü ne demek? Yani biraz böyle hani nasıl söylesem jeneriklik bir gol.
Bak makas hareketleri olsun. Özellikle gençken görüyorsunuz bakın. Maşallah varmış amcanın gençken ha. Çok tehlikeli bir santroformuş. Yani bu dayının efsane olmasına şaşmamalı dostlar. Baksana hani yılmaması, dik duruşu, dengesi, topu çalması, vurması gerçekten takdire şayan. Özellikle çok hareketli bak, farkında mısınız bilmiyorum, adam aşırı hareketli. Yani o kadar hareketli ki resmen hani bir an böyle Japon Messi gibi geliyor gözüme ya. Adam harbiden efsaneymiş dostlar. Şuraya bakın ya. Çok klas golleri var. Yani ben bu dayıyı sevdim dostlarım, açık konuşmak istiyorum. Dayı hoşuma gitti. Adamdır diyorum. Harbiden dayım bir top class dostlar. Dayım zamanında Avrupa'da oynasaydı belki de unutulmayacak bir efsaneydi. Zaten öyle şu anda ama daha da efsane olabilirdi bence dostlarım. Tabi o zamanların ne getirdiğini bilemeyiz. Ama ben bu videoda çok eğlendim şahsen. Çok da mutlu oldum. Hani böyle bir futbolcuyu tam anlamıyla sizlerle incelediğim için ve gençlik yıllarını gördüğüm için. Gerçekten hani 54 yaşında futbol oynamak ya bilmiyorum, çok çılgınca dostlar. Aşırı çılgınca geliyor bana. Sizleri bilemiyorum ama dediğim gibi bana çok çılgınca geliyor. Onu geçtim. Yaşlı halini görüyorsunuz bakın. Yaşlı halinde bile klas var adamın. Ulan yemin ediyorum var ya, bu amcayı bu yaşta 54 yaşında Fenerbahçe'nin santroforuna getirsek Samatta'dan daha çok iş yapardı. Bunu ciddi söylüyorum ha. Kenan Karaman yerine oynatsak milli takımda daha iş yapardı. Ömer Bayram'ın yerine soksak daha güzel iş yapardı. Dayım baksana tam bir pire ya, maşallah dayıma. Vallahi bu adam kitap yazsın. Belki de vardır kitap, bilmiyorum. Dünyanın en çok satan futbol kitapları arasına girebilir. Belki de vardır bakın, bilmiyorum. Ama bu adamın tecrübesini, bu adamın yaşadıklarını anlamak gerçekten muazzam olur. Futbol gelişimi adına. Bir kitap varsa bakacağım. Almak isterim, ciddi söylüyorum bunu. Okumak isterim yani. O değil de dilim damağım kurudu bak, konuşamadım bile. Bir yudum su alacağım, hakkını helal et valla.
Damacana getirseydin değil mi? Ne yapayım, burada susuyorum böyle. Şişeyle gidiyor işte. Şişe olmayınca çabuk bitiyor. Sıkılıyorum ben. Bak dayımın en güzel özelliği pire gibi olması. Ve gerçekten top ayağına yapışıyor. Ben gerçekten dayımı çok beğendim. İşin pirlerindenmiş zamanda dostlarım. Helal olsun diyoruz dayıma. Dayıyı seviyoruz. Ve dostlarım videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.